Tarımla ilgili ben projelerinizden başlamak istiyorum. Tarıma neler yapacağız Sayın Başkan?
Evet. Tarımda tabii biz şuradan yola çıkıyoruz öncelikle. Sağlıklı insan. Sağlıklı insan için sağlıklı gıda, sağlıklı gıda için sağlıklı toprak. Biz toprağımızı korumak zorundayız. İnsanlarımıza sağlıklı gıda ulaştırabilmek için de biz bölge çiftçilerimizle sözleşmeli çiftçilik yapacağız. Ve buradan aldığımız mahsulü denetimli, sözleşmeli, bizim ziraat mühendislerimizin denetiminde yaptırdığımız üretimi biz halk pazarlarımızı daha yaşanabilir hale getirip kapatıp buraları çiftçi pazarı şeklinde kullanacağız. Ve bu ürettirdiğimiz sağlıklı gıdaları vatandaşımıza buluşturacağız. Ha diyeceksiniz ki ya Kayseri'de işte portakalı nasıl üreteceksiniz? Bunu da Mersin'deki bir çiftçimizle sözleşme yaparak çözeceğiz. Muzu nasıl üreteceksiniz? Bunu da Anamur'daki bir çiftçimizle sözleşme yaparak çözeceğiz. Biz burada çiftçimiz kaça üreteceğini bilecek, kaç lira kazanacağını bilecek, tüketicimiz aracı, tefeci olmadan sağlıklı gıdaya kavuşacak. Hep diyoruz, sağlıklı doğa, sağlıklı insan, sağlıklı gıda. Bölgemizde sıcak su kaynaklarının olduğunu biliyoruz. Evet. Kaplıca suyunun, çıkar, yeraltı sularının çıkarılabileceğini biliyoruz. Bunları da destek vererek çıkarttırdığımızda bir seralaşmaya gideceğiz bölgemizde. Yine e, seradalarda e, sıcak suyla ısıtmayla üretim yaptıracağız çiftçimize. Çiftçimiz de kazanacak, tüketicimiz de kazanacak.
Evet.
Yani temelimiz, amacımız burada bizim sağlıklı ürüne ulaşmak.
İnsanlar kırsalda kalmak istemiyor çünkü çiftçiye kimse kız vermek istemiyor. Hayvancı zarar ediyor. Bunlarla alakalı çalışmalarımız olacak mı?
En büyük projelerimizden biri bu. <clears throat> Beni heyecanlandıran bir projedir. Ee, kırsala biz tersten çözeceğiz olayı. Şehrimizi kırsala çekeceğiz.
Evet.
Köylerimize çekeceğiz. Köylerimize yeterli hizmeti götüreceğiz. Altyapı, yol gibi ulaşım e, sorunlarını ortadan kaldırıp insanlarımızı köylerde daha temiz havada, daha doğal ortamlarda yaşama yönüne çekmeye çalışacağız. Bunun için teşvikler vereceğiz, arsalar üreteceğiz. Burada projelerimiz hazır ve gerçekten beni heyecanlandıran bir proje bu. Köylerimiz yakın, aslında mahalle olarak geçiyor ama bugün e, emlak vergisi söz konusu edildiğinde e, bir şehir merkezindeki evle bir köydeki evi bir tutuluyor emlak vergileri.
Evet.
Biz kırsal alanı cazip hale getirerek insanlarımızı daha çok şehrin dışına çekip, şehri rahatlatıp insanımızı rahatlatmak, sağlıklı havaya kavuşturmak, sağlıklı gıdaya kavuşturmak. Dolayısıyla yegane amacımız aslında sağlıklı bireyler oluşturmak, sağlıklı bir topluma katkıda bulunmak. Bunun için de e, projelerimiz hazır. Salı günü e, inşallah sabah projelerimizi açıklayacağız, halkımıza buluşturacağız. Beni çok heyecanlandıran bir projedir bu. Köylerimize yeterli hizmeti götüreceğiz. Spor tesislerini köylerimizin altyapısını oluşturacağız. İnsanımız köyde yaşamayı özledi artık. Şehirlerden bunaldı toplum.
Köylerde istihdam kaynaklarını nasıl yaratacağız?
Şimdi köylerde tabii, köylerde biz yaşam alanı oluşturacağız öncelikle. Evet. Öncelikle yaşam alanımızı oluşturduğumuzda tüketim ister istemez köylere doğru kayacak. Dolayısıyla oraya giden, o köylere yakın yerde konuşlandırdığımız yeni köyler, yeni yerleşim yerleri o köylüden alışveriş yapacak. Oradaki tarladan, e, üretimden e, gıdasını temin edecek. Köylerimize bir ekonomik hareketlilik kazandıracağız. Evet. Bu ekonomik hareketlilik yeni yatırımlar getirecek köylerimize. Biz ulaşımı çözdüğümüzde aslında çok uzak mesafeler değil bunlar. Ee, yine bir e, civar köylerimizden işte Kızık'tı, Oymağaç'tı, ne bileyim e, Buğdaylıydı. Buralardan ulaşım e, problemini çözdüğümüz zaman şehir merkezinde veya e, organize sanayide veya diğer ticaret alanlarında, eski sanayi, yeni sanayi gibi bölgelerde iş yerine rahat ulaşıp gidebilir. Evinde rahat bir hayatını, çocuklarını tertemiz bir havada yaşatabilir. Hep söyle, söylediğim gibi yüksek binaları, yüksek binaları yapmayı gelişmişlik zannettik. Oysa ki evet, konforlu, sağlıklı alanlarda yaşamak gelişmişlik. Ee, şunu derler, gelişmiş ülkelerin havasını teneffüs edemezsiniz, geri kalmış ülkelerin suyunu içemezsiniz diye. Biz bunun ikisini bir arada yapabiliriz. Şehrimizi geliştirerek, kenarları açarak nefes alabilir bir şehir, sağlıklı bir şehir, sağlıklı bir ortam halkımıza sunabiliriz. Burada tabii e, kenarlara çektiğimizde şehir merkezini de rahatlatıyoruz. Burada çözüm, e, kentsel dönüşümdeki çözümlerimizi rahatlatıyoruz. E, aslında birçok şeyi çözmüş oluyoruz biz. Temel felsefemiz üretenin yanında olacağız, üreten insanımızın yanında olacağız. Bu e, atölye üretimi olsun, sanayi üretimi olsun, tarım üretimi olsun ki evet, bilhassa tarım bizim e, yaşam kaynağımızdır, gıdamız. Sağlıklı gıda üretiminin yanında olacağız. Bu köylerimizde dediğim gibi sözleşmeli çiftçilikler yapacağız. Buradan aldığımız gıdayı bir yamula patlıcanı bir marka yapabiliriz. Bunu endüstriyel olarak işleyip konservelerini yapıp ulusal pazarda değerlendirebiliriz. Yine gömeç fasulyesini, cırgalanın biberini, değerlerimiz var. Biz bu gıdayı, artık çağımızın ihtiyacı gıda. Ee, hep bunu söylüyorum. Bugün dünyanın en büyük ihtiyaç duyduğu şey gıda. Biz gıdalarımıza, tarım alanlarımıza sahip çıkacağız. Sağlıklı gıda üretmeye devam edeceğiz. Sağlıklı bir e, toplum için sağlıklı gıda üretmek zorundayız. E, dolayısıyla burada bu halkımızla biz e, köylerin gelirini emin olun iki katına çıkartacağız. Markalaştırarak, buralarda e, katma değer yaratarak, bu ürünleri ulusal pazarda kıymetli satarak biz çiftçimize sahip çıkacağız. Biz kendi değerlerimize sahip çıkacağız. Eğer benim Gömeç'teki vatandaşım ayçiçeği ekmişse ben o ayçiçeği değerlendireceğim. Belediye olarak buna destek vereceğiz.